Seyyid Muhammed Saki Hazretleri ile gündeme dair sohbet. Efendim, bir önceki açıklamalarınızdan menzil dergahında en büyük sorun olarak halen mülk olan hayır mahiyetindeki yapıların kaldığı anlaşılıyor. Bu husustaki görüşlerinizi ve çözüm önerilerinizi istirham edebilir miyiz? Evet, şu anda en önemli problem bu. Bazıları bilmeden veya kötü niyetle aramızda miras kavgası var diyorlar. Hayır, böyle bir şey yok. Biz miras olan şeyleri meşru bir şekilde taksim ettik ve fiilen teslim aldık. Halen de kullanıyoruz. Problem, ümmete ait hayır hasenat malının mülkiyetinin vakıf mı, miras mı olduğuna dairdir. Biz, bu varlıklar vakıftır, ümmetin malıdır diyoruz, kardeşlerim ise mirastır, paylaşalım diyorlar. Çünkü halkımız babamın riyasetinde İslam dinine ve topluma hizmet için yüzlerce bina inşa etti. Bu yapılar o mahaldeki güvenilir insanlar üzerine emaneten tapu edildi ve bugüne kadar herkes tarafından fasılasız ve nizasız olarak kullanıldı. Hem Şafii hem de Hanefi fıkhına göre bunların vakıf mahiyetinde olduğu ve yapılış amacına uygun şekilde kullanılması gerektiği hocalarımız tarafından bize ve kardeşlerimize delilleriyle birlikte sunulmuştur. Başlangıçta hepimiz bunu memnuniyetle kabul ettik. Ancak bu yapıların yönetimiyle ilgili olarak aramızda ihtilaf çıktı. Ben dergahlarda mevkufu aleyhilerin yönetim hakkını savundum. Yani bu yapılar kimlerin istifadesi için inşa edilmişse, onlar tarafından idare edilmesini maslahata daha uygun gördüm. Diğer kardeşlerim bu hususta farklı tercihte bulundular. Yönetim hususunda aramızda ihtilaf çıkınca, kardeşlerim bu varlıkların vakıf mahiyetinde olduğu kabullerinden rücu ettiler. Halkın parasıyla inşa edilmiş hayır hasenat malını miras olarak görüp taksim etmek istediler.